Çok kıymetli kardeşlerim, şu anda yeryüzünün en kutsal yerlerinden birisinde bulunuyoruz. Burası Cebelü Arafa, Cebelü Rahme, Arafat Dağı, Arafat'taki Rahmet Dağı. Burası Cenab-ı Allah'ın Hazreti Adem atamızla Havva anamızı buluşturduğu ve onların cennetten kovulma sebebi olan <clears throat> günahlarının affedildiği yerdir. Burada hangi duayla Allah'a yalvardılar onlar? Kâlâ Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi bir nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Eğer sen bizi affetmezsen, bize merhamet etmezsen biz gerçekten ziyan edenlerden, zararına uğrayanlardan oluruz diye Allah'a yalvardılar. Allah da onların tövbesini kabul etti.